Kahve yaptım sana.
Zahmet etmişsin.
Epeydir çalışıyorsun. Belki bir molaya ihtiyacın vardır dedim. İşin uzun mu sürecek?
Bilmiyorum. Sen beni bekleme, yatıyor. Bu gece burada yatacağım.
Ne kadar pişman olduğumu daha ne kadar anlatayım sana Cihan. Ne kadar özür dilemem gerekiyor senden. Söyle, elimden ne geliyorsa yaparım bunun için.
Hançer, ben senden özür dilemeni falan beklemiyorum. Beni anlamanı, bana inanmanı bekliyorum.